Viego'nun şöyle bir durumu var. Resetleri aldı mı alamadı mı durumu oluyor. Alamadığı zaman çok etkisiz kalabiliyor. Bu arada Rumble son seçimden Rumble get seçti e, Rogue. Jayce'e karşı.
Ee, o da ne? İlk gün oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam Rumble ve e, koridoru ciddi anlamda kazanmıştı.
Hı hı.
Mesela Lee Sin, LeBlanc, Ryze, Viego'nun iki katı falan erken oyunda.
Ya bir de savaş başlatmak istese F P X Leona'yı kim takip edecek bu takımda? Diğer tarafta da tabii dört iksir başlangıcı var. Çizmeyle beraber başladığı için. Yalnız alt koridorda yine bir hamle. Bir tane kuleden hasar aldı ama bu ilk kanı dökmek için.
Trajedi. Yalnız burada bir üçe iki var. Inspired
Seviye altı. Üst koridorda Nuguri Odoamne'nin üzerine gitti. İyi de bir takas. Burada şimdi Larsen'den bir deneme.
Crisp'in başı dertte.
Doinb'yi de tutturmuştu zinciri ama yerine mıhlan trajediyle Crisp de orada sıçrasını kullanmak durumunda kaldı. İki tane meydan dayağı yükü vardı üstünde.
Tian.
Nuguri Odoamne'yi buldu. Direkt olarak sıçrayı kullandı. Ve orada birebir skor geliyor. İlk an Nuguri'ye gidiyor üst koridorda. Bitkinlik Larsen'in üzerine geldi. Çok az canlı bir isim var. O isim Tian'dı.
Tian ölmedi.
Son anda bir de
Tian!
Bu ne Braum?
Braum'dan kapı gibi kullanıp gelen hasarı engelliyor orada. Hans Sama'nın mermi manyağı hasarı engelliyor.
O yardım gelirken her yerde öyle görüşü var ki F P X'in orta koridor etrafında.
F P X'in totemlerini görüyoruz. Bu arada üst koridora bir ışınlan.
Sıçrası yok.
Nuguri'nin sıçrası yok. Larsen orada zinciri kaçırdı ama Nuguri'nin kaçabileceği bir yerde kalmadı.
Çok güzel oyun.
Dengeleyici kapatmıştı onun yolunu. Alt koridorda bu arada bir baskın gelmiş. L W X az önce sıçrasını kaybetmişti. Çekiç formunu değiştirdiği için ekstra hareket hızı kazanamayacağını bildiğinden öyle bir sıçra kullanıp uzaklaştı oradan.
Şey... Yalnız burada da Freljord karşılamasıyla çok güzel L P X, e, L W X'i yakalamışlar.
İlk kule burada Doinb'ye gidecek. Doinb ciddi geri düşmüştü bu arada. Bu ilk kuleyle birlikte aldığı barikat altınlarıyla birlikte.
Larsen çok riskli bir yerde.
Larsen ne yaptın? Ne yaptın
Yalnız
<laughs> Bu neydi?
Larsen?
soru işareti sinyali gelir mi diye bakıyorum. Atmadı kimse.
<laughs> Ya bir kule altı istediler belki ama
Şimdi Tian orada rakibine zincir tutturmuştu. O da Larsen'in formuna dönüşmüştü orada.
sıçrası yok.
Crisp kapatabilir. Yok, yetişemeyecek.
Bakalım. Canlı Saçar Tom'la birlikte oraya yetişmeyi başardı.
Yetişti.
Trimmi'nin üzerine doğru gidiyor. Alt koridorda birebir skor haberi geliyor. Trimmy de burada düşecek.
Nuguri'nin canı yüzde altmış.
O, o da hamlenin yüzde seksen.
Ma- manası yüzde otuz.
Ama şeyi gördüğü gibi, yetenek kullanamayacağını gördüğü gibi yani
O neymiş ya?
F P X.
bir anda gaza bastı.
Hansama yakaladı yalnız Nuguri'yi. Nuguri düşecek.
Damwon Kia karşılaşmasının bir tekrar gibi. Üst koridorda yine çok büyük kayıplar. Alt koridor iyi durumda kazanıyor. Skor bulunca zıvanadan çıkabiliyor LeBlanc. Ama bu tarz durumlarda da hiç fena değil.
O bu arada orta koridorda Nuguri yakalandı. Işınlan geliyor karşılıklı olarak iki taraftan da. Şimdi araya giren bir Inspired var. Bitkinlik vardı üzerinde, ilk düşen isim Nuguri oldu. Dengeleyici de bırakıldı oraya. Tian şimdi pasifini kullanabildi bir kez daha.
L W X.
Ee, orada Braum'a dönüşüyor. Ardından bir skor daha aldı. Bu sefer de Rumble'ım diyor ben.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Hans Sama'yı buldular. Trajedi de geldi uzaklardan ama. Evet, vazgeçtiler. Üçüncü ejderde dakika yirmi ikide.
F P X'in hanesine yazılacak.
O da hamle burada.
Nuguri'nin başı belaya girebilir.
Nuguri'nin sıçrası da yok.
Çok kötü ulti.
Dengeleyici bırakıldı. Hans Sama rüzgarın hiddetini de kullanıyor. Işından da geldi buraya zaten. Skor Larsen'de kaldı. Ejder dört bin canda. Nuguri tekrardan full canla katıldı buraya. Larsen'den bir deneme daha. Crisp'e iyi bir hasar ama düşürmek için yeterli değil. Ejder resetleniyor. Tian Ejder pitinin içerisinde Inspired pozisyon arıyor kendine. Inspired buraya geldi. Kullanılan bir Zhonya var. Crisp'in canı çok az.
Aa, Tian attı aşağıya.
Tian geri çıktı ve Inspired burada Ejder'i almayı başarıyor. Rakibine vermedi ruhu.
Doinb'nin cana bak.
Şimdi L W X güzel bir pozisyon aldı. İlk skor aldı orada. Odamne kaçmaya çalışacak. Son anda bir sıçra Odamne'yi hayatta tutuyor. Ejder'e karşılık iki skor. Hans Sama.
O da hamlede düştü.
Hans Sama nereye gidiyor?
Hans Sama Doinb'yi düşürmeye gitti ama yetmedi.
Hans Sama nereye gidiyor?
Geri döndü Doinb.
Yetişemedi herhalde.
Rumble ultisini çok cüretkar kullandılar ya. O da hamlenin ultisini. E, Miss Fortune ultisini kullanabilirsiniz dürtmek için. Çünkü ultiye bağımlı bir eşya düzeni yapmadı. Dikkatli olması lazım Hans Sama'nın.
Mekan sapması bekleme süresine Doinb'nin Hans Sama'yı bir hasar bıraktı.
Yalnız Doinb'nin başı dertte.
<laughs>
Yalnız mermi manyağı geliyor ama çoğu boşa gitti onun.
Doinb için
Doinb bu ikiye biri kazanacak gibi görünüyor. Son anda yavaşlatma Trymbi'den.
Doinb'nin başı dertte demiştim, bu şey oldu.
Yalnız son perde geliyor. Hans Sama rüzgarın hiddetiyle iyi savruldu. Ama buradan Trymbi çıkamayacak. Son bir yettim gariyle minyon atıldı ama
dört eşya Ryze'dan bahsediyoruz. on sekizinci seviye. Ee, kolay gelsin. Net bir kitle kontrol uygulamadığınız sürece öyle kafa kafaya giremezsiniz bu Ryze'la.
Leon'dan kullanılan bir ulti var şimdi Inspired için ama devamını getiremeyecek F P X. Larsen'den bir deneme. Çok iyimser. Yalnız Nexus Kulesi'ne doğru yöneldi F P X bir anda. Şimdi vazgeçiyor. Ama orada bir trap var. L W X'in bıraktığı.
Onun kenarından geçebilirse.
Son perde açılıyor. Inspired buraya doğru yaklaşıyor.
Inspired yok burada. Ne yapıyor?
L W X kapatmak zorunda kaldı.
Aldı.
Ses dalgası kaçtı. Ve Viego burada Ejder'i kazandırıyor takımına. Şimdi arka taraftan gelen bir Tian var Inspired'ın üzerinde.
Inspire.
Trim'in canı bayağı baz. Yalnız güzel bir Miss Fortune ultisi ama çok iyi durdurdu onu Nuguri.
L W X.
Ve buraya kadar altın L W X'e gidiyor. Trymbi'den kronometre, Odamne'den Zhonya. Ama bunlar hiçbir şey değiştirmeyecek. Kendi üstünü hızlı bir ışından. Fakat bu maçın sonu otuz dört dakikada F P X Rogue'u geçmeyi başarıyor ve ikinci galibiyetini alıyor gruptaki.
Bu da pek bir şey. Bu işin hanım. Evet.
İyi bir deneme, güzel bir sıçra Nuguri'den maç bitmeden önce bir de skor.
Ben şeyi anlamadım. Şeyi anlamadım ben.
Güzel bir birebir yaptılar.
Rogue'un e, ne yaptığını anlamadım. Ormancıları yok. Ejder'in yarı canını aldılar. Tian teşekkür ederim deyip Ejder'i aldı, ruhu aldı.